Bugün anne ve babaları Caillou ve Rosie'yi tema parka götürüyorlardı. Caillou çok sevinçliydi. Tema parklar dünyadaki en eğlenceli yerlerdi onun için.
Bu hayatımdaki en iyi gün olacak.
Caillou hangi aktivite ile başlamaya bir türlü karar veremiyordu. O yüzden babası ona hız trenini tavsiye etti.
Bu cetvelin yanında ayakta durmalısın Caillou.
Niye?
Hız treni için yeteri kadar uzun olduğunu anlamak için.
Uzun muymuşum?
Evet.
Rosie de hız trenine binmek istedi. Ama henüz daha çok küçüktü. Meraklanma Rosie. Senin de katılabileceğin eğlenceli daha çok şey var.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hızlı tren yavaşça ilerlemeye başladı. Gittikçe yükseğe, daha yükseğe doğru tırmanıyordu.
Aa, çok fazla yükseğe çıktık.
Evet, buradan tüm parkı görebiliyoruz.
Korkuyorum baba.
Korkma Caillou. Hadi elimi tut.
Hızlı tren ayağı hızlıydı.
Wow!
<laughs>
Hızlandıkça esen rüzgarı Caillou yüzünde hissediyordu.
Çok eğlenceli. Gördün mü beni? Ellerimi havaya kaldırdım.
Evet Caillou, orada çok cesurdun. Caillou ve Rosie fotoğraf çektirmek için bir yer buldular.
Bak anne, Rosie de roller coaster'a binebiliyormuş.
Vay, çok hızlı gidiyormuşsunuz gibi çıkmış.
Atlar!
Aynen öyle Rosie. Biz de binelim mi? Hazır mısın? İşte başladık.
Hızlan Rosie, bitişe kadar senle yarışalım.
Caillou hızlı trenden çok zevk almıştı. Ama Rosie ve ailesiyle beraber bindiği atlı karınca da çok zevkliydi. Bugün anne ve babaları Caillou ve Rosie'yi ilk defa bir sirke götürdüler. Caillou çok heyecanlıydı. Gösterinin başlamasına sabırsızlanıyordu.
Bu sirk ne zaman başlayacak anne?
Başlamak üzere Caillou.
Mısırım var. Pamuk helva var.
Lütfen buraya bir bakar mısınız?
Tabii, hangisinden vereyim?
Caillou patlamış mısırı çok seviyordu ama pamuk helva da çok güzel görünüyordu.
İkisi de lütfen.
O kadar şeker iyi değil sana Caillou. Sadece birini alabilirsin.
İkisini de istiyorum. Seçemiyorum.
Caillou akşam yemeği yerine ikisini birden yemeyi hayal etti.
Peki o zaman bence tatlı ve tuzlu mısırı karıştırsan. Böylelikle her aldığında bir sürpriz olur.
Bu harika bir fikir. Hmm, şimdi bir tatlı geldi. Teşekkürler.
Işıklar kapandı ve Caillou çadırın ortasında büyük şapkalı bir adamı gördü.
Kim bu adam baba?
O sirk müdürü. Sirk ondan soruluyor. Baylar ve bayanlar ve de çocuklar, sihirli harika sirke hoş geldiniz. İlk gösterimiz Sakar Palyaçolar.
Komik palyaçolara bakın.
Palyaçolardan biri babaya komik bir oyun yaptı ve herkes buna çok güldü.
O bir sahte çiçekti baba.
Palyaçoların gösterisinden sonra sıra akrobatlara gelmişti. Sahnenin ortasında vücutlarından bir piramit yaptılar. Caillou en yukarıdakinin çok cesur olduğunu düşündü. Son olarak uzun çubukların üzerinde tabak çevirenlere sıra gelmişti. Caillou gözlerine inanamadı. Bir tane bile düşürmediler.
Ben de bir tabak çevirici olabilir miyim?
<laughs> Evet, eve giderken evde çalışman için plastik tabaklar alırım. Sirk gösterisi bitti ve bütün ekip selam vermek için sahneye geldi. Caillou her dakikasını çok sevmişti. Şimdi bittiği ve eve gideceği için biraz üzgündü.
Anne, evde benim kendi sirkimi kurmama yardım edebilir misin?
Tabii ki Caillou. Çok eğlenceli bir fikir bu.
Baylar, bayanlar ve çocuklar, Caillou'nun sihirli sirkine hoş geldiniz.
Sağ olun. İlk gösteri için iki tane asistan lazım.
Anne ve baba Caillou'ya piramit yapmaya yardım ettiler. Aynı gerçek sirktekiler gibi. Yukarıda olduğu için çok cesur hissetti.
Dikkat et Caillou, düşürme onları.
Caillou tabak çevirme işinde çok iyiydi. Bir tane bile düşürmedi. Tabii annesinden biraz yardım alarak. Caillou final için çok özel bir gösteri planlamıştı. Dikkat et Caillou. O kova gerçekten çok ağır görünüyor.
Yere bırak Caillou, bir yerini incitme sakın.
Dikkat edin.
Caillou, kandırdın bizi.
Tada!
Ah, çok zekice bir şakaydı bu Caillou.
Bu gördüğümüz en güzel sirkti. Aferin Caillou.
Caillou kendi sirkini yapmaktan çok zevk almıştı ve yeni hünerlerini arkadaşlarına göstermek için sabırsızlanıyordu. Caillou bahçede arkadaşları Leo ve Sarah'nın oynamak için gelmelerini bekliyordu. Bak kim geldi Caillou?
Selam Leo. Selam Sarah. Onlar ne Leo?
Bunlar mı? Bunlar donat tohumları.
<laughs> Donatlar. Nasıl oluyor? Çok kolay. Tek yapman gereken onları toprağa ekmek ve kocaman donat ağaçları büyümeye başlayacak.
Caillou önceden donat ağacı diye bir şey duymamıştı.
Vay, bu harikaymış. Ne zaman istersem donat yiyebileceğim. Şimdi ne olacak?
Şimdi onları sulamamız gerekiyor.
Ne yapıyorsun Caillou?
Donat tohumlarını sulamam lazım ki donat ağaçları büyüsünler.
Donat tohumu?
Evet, Leo bana bu donat tohumlarını verdi bak.
Oh Caillou, bence galiba arkadaşların sana bir Nisan şakası yapmışlar.
Bir Nisan şakası mı?
bir Nisan'da arkadaşlar birbirlerine şaka yapıp eğlenirler.
Bu donat tohumu değil, bildiğin kahvaltı tahılı.
<laughs> bir Nisan. Kandırdık seni Caillou.
Caillou çok üzülmüştü. Kendine ait bir donat ağacı olacağına gerçekten inanmıştı.
Kandırılmayı sevmiyorum. Üzülme Caillou. bir Nisan'da herkes birbirine şaka yapar.
Bence sen de şaka yapmayı denemelisin.
Olur. Bence yapabilirim.
Caillou salonda Rosie'yi inşaat bloklarıyla oynarken buldu.
Hey, belki Rosie'yi kandırabilirim. Dikkat et Rosie, arkanda bir örümcek var. <laughs> Koş Rosie, yakalayacak seni.
Ne oluyor burada?
Rosie'ye bir Nisan şakası yapıyordum.
Caillou bak bu olmadı şimdi. Rosie bunun bir Nisan şakası olduğunu anlayacak yaşta değil ki.
Caillou Rosie'yi üzdüğü için kendini mutsuz hissediyordu. O sadece Leo ve Sarah gibi bir şaka yapmıştı.
Affedersin Rosie, seni üzmek istememiştim.
Hadi şimdi hepiniz mutfağa gidin. Bence annenizin size çok özel bir sürprizi var.
Kim lollipop ister?
Ben, ben isterim, ben isterim. Bir dakika, bu lollipop değil ki.
Bir Nisan!
Aa, kandırdın bizi anne.
Sen de lollipop ister misin Rosie?
Hey, havuç.
Caillou bir Nisan şakasının ne demek olduğunu öğrendiği için çok mutluydu. Ve belki o donat tohumları sonunda donat ağacına dönüşebilirlerdi. Caillou annesi ve babasıyla beraber yüzmeye gidiyordu. İşte geldik Caillou. Yüzme pratiği için hazır mısın? Caillou kolluklarının ikisini de kontrol etti. Bu sayede suyun üzerinde kalabiliyordu.
Evet.
Caillou etrafına baktı ve su havuzun kenarındaki su kaydırağını görünce çok sevindi.
Bak anneciğim, kaydırak.
Bekle Caillou. Caillou, havuzdayken koşmamalısın. Yer çok ıslak olabilir ve kayıp düşebilirsin. Yazmışlar. Bak, birinci kural, koşmak yasaktır.
Caillou havuzda güvenli olmak istiyordu.
Pardon, sadece kaydırağa bakacaktım.
Sorun yok Caillou. Hadi gidip bir bakalım.
Caillou merdivenden çıkıp kaydırağın tepesinde oturdu. Haydi Caillou, havuza indiğin gibi seni yakalıyor olacağım. Caillou havuzdaki annesine baktı. Ama şimdi çok yüksekteydi ve ona mesafe çok uzun gözüktü.
Ben çok korktum. Düşündüğümden çok daha fazla yüksekmiş.
Önemli değil Caillou. Biz de sıvı olan taraftan girelim o zaman.
Caillou babasına katılmak için merdivenden havuza girdi. Suyun yüksekliği tam ona göreydi. Ayakları yere değiyordu.
İyi mi?
Daha iyi. Bak anne, ben yüzüyorum.
Aferin Caillou. E hadi bir de babana doğru yüz bakalım. Caillou babasına doğru yüzdü.
İşte bu Caillou. Birazcık daha geleceksin.
Başardım. Kendi başıma.
Aynen öyle yaptın.
Caillou annesinin suyun dibinden yüzmesini izledi. Çok etkilenmişti. Tada! Caillou da suyun altından gidebilmek istiyordu ama kolluklar onu engelliyordu.
Caillou, kollukların kolundayken suya dalamazsın. Onları senin için tutayım mı?
Caillou henüz kolluklarını çıkarmak için hazır değildi.
Daha değil. Başka sefere dalmayı öğrenirim. Hey, koşmak yasak.
Merhaba, adın ne senin?
Caillou.
Aa, Caillou, ben can kurtaranım. Benim işim havuzdakilerin güvenliğini sağlamak. Tehlikeli bir durum gördüğümde bu düdüğü çalıyorum.
Orada koşan çocukları gördüm. Koşmak yasak.
Bu doğru. Ve de onları uyardığın için sağ ol.
Caillou babasının ona havuz kurallarını gösterdiğini hatırladı.
Eğer havuzdayken koşarsan kayıp düşebilirsin.
Kesinlikle. İşte. Artık sen de bir can kurtaransın. Ama sadece bir kurallara uymayınca çal. Tamam mı?
Caillou bir can kurtaran olmaktan çok gurur duyuyordu.
Hey, şuradaki su kaydırağını denedin mi? Çok eğlenceli.
Denedim ama çok korktum.
İlkinde korkmuş olabilirsin ama senin gibi cesur bir can kurtaran için artık korkacak bir şey yok.
Ee, o zaman bir daha deneyebilirim.
Süper ve merak etme. Ben beklenmedik bir durum olma ihtimaline karşı izliyor olacağım.
Caillou o merdivenleri bir kez daha tırmandı. Hala aşağısı çok uzak görünüyordu. Ben buradayım Caillou. Caillou hazırdı. Üçe kadar saydı ve kendini kaydıraktan aşağıya bıraktı.
Bir, iki, üç.
Oo Caillou, başardın. Ne cesur bir can kurtaransın sen.
Bu çok harikaydı. Yaptığım büyük dalgayı gördün mü? Bir daha yapabilir miyim? Baba, kurallara göre yetişkinler kaydırağa çıkamazlar.
Caillou çok mutluydu. Artık kaydıraktan kaymak onu hiç korkutmuyordu. Bugün Caillou ve Clementine'ın oyun günüydü. Kalenin kral ve kraliçesi oyununu oynuyorlardı.
Merhaba, ben Kral Caillou. Senin adın ne? Ben Kraliçe Clementine. Çok memnun oldum Kral Caillou. O kutular ne için babacığım?
Komşumuz Bay Daniels evini taşıyor. Biz de ona bu kutuları ödünç veriyoruz.
Caillou kutuların inşaat bloklarına benzediğini düşündü.
Buldum. Niye kendi kalemizi inşa etmiyoruz? Bu harika bir fikir Caillou. Sen kral olursun, ben de kraliçe olurum. Ben duvarları yapacağım. Ben de kuleyi yapacağım. İşte kalemiz tamamlandı. Asma köprüyü indir Clem. Vay, burası çok büyük. Merhaba Kraliçe Clem. Merhaba Kral Caillou. Kulenin tepesine çıkalım mı? Oradan bütün krallığı görebiliriz. Olur. Wow, çok yüksekteyiz.
Kulenin tepesindeyken Kral Caillou ve Kraliçe Clementine kilometrelerce mesafeyi her yönden görebiliyorlardı.
Bu çok harikulade. Bu gördüğüm en iyi krallık. Hadi gidip tahtlarımıza oturalım.
Taht odasına girdiklerinde Kral Caillou ve Kraliçe Clementine orada başkasının oturduğunu görünce çok şaşırmışlardı.
Hey, orada oturamazsın. Tahta sadece kral ve kraliçe oturabilir.
Ben kraliçe, ben kraliçe.
Oo, <laughs> senmişsin Rosie. Rosie, sen kraliçe değilsin. Clementine kraliçe. Tamam Rosie. Sen de prenses olursun. İşte.
Güzel.
Olamaz. Kalemiz saldırı altında. O bir dev.
Hadi, oyun vakti bitti. Şimdi bu kutuları Bay Daniels'a götürmemiz lazım.
Ama kral ve kraliçe oynuyorduk.
Sorun değil Kral Caillou. Bay Daniels'ın işi bitince oynaman için sana geri getireceğim.
Yay!
Caillou kral olmayı çok sevmişti ve arkadaşlarıyla yeni bir kale yapmak için sabırsızlanıyordu.